Defterimdeki tarifler kanalıma hoş geldiniz. Hep aynı tarifi yapmaktan sıkıldıysanız, eğer farklı bir tarif arıyorsanız bu tarif tam size göre. Bu yemek 3 aşamadan oluşuyor. İlk önce hamurunu yoğuruyorum. 1,5 su bardağı unu yoğurma kabına koydum ve 1 tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum. Ve çeyrek su bardağı suyu ilave ediyorum. Ardından bir tane yumurta ilave ediyorum hamura ve bu şekilde çok yumuşak değil ama çok da sert olmayan bir hamur yoğuruyorum. Benim çocuklarım bu yemeği çok seviyorlar. Canları mantı istediği zaman ben de eğer üşenirsem kesinlikle bu tarifi yapıyorum. Hamuru hafif elimle toparladıktan sonra mutfak tezgahının üzerine alıyorum. Hafif un serpiyorum. İyice özleşene kadar hamuru yoğuruyorum. Normalde de ben mantı yaparken 1,5 su bardağı un benim için bir beze ölçüsüdür. Her zaman bu ölçüyü kullanırım. Bu arada hamuru yoğururken sadece çeyrek su bardağı su kullanıyorum. Çok fazla kullanmayın. Hamuru iyice özleşene kadar yoğurdum. Gördüğünüz gibi ne çok yumuşak ne de çok sert bir hamur. Şimdi üzerini bir buzdolabı poşeti örtüyorum ve 10-15 dakika bu şekilde dinlendiriyorum. Hamur dinlenirken bu arada iç harcını hazırlıyorum. Yaklaşık 250 gram kıymayı, bir tane orta boy soğanı yemeklik doğruyorum. Siz isterseniz rondodan da geçirebilirsiniz. Ama ben küçük küçük yemeklik doğramayı tercih ettim. Soğanları doğruyorum ve karıştıracağım kabın içerisine boşaltıyorum. Şimdi tuzunu ilave ediyorum.
Ardından 1 tatlı kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı da kuru nane ilave ediyorum. Bu yemekte kuru nane çok yakışıyor. Ve 1 tatlı kaşığı da kırmızı toz biberi ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Ben patates ve eti pişirdiğim zaman muhakkak nane kullanırım. Gerçekten çok yakışıyor. Yemeğini yaptığınız zaman da mutlaka deneyin. Çok lezzetli oluyor. Hamuru bir 10 dakika kadar bu şekilde dinlendirdim. Şimdi açacağım. Açmış olduğum bu hamuru normalde yaptığımız mantı hamuru gibi açıyoruz. İnce olması gerekiyor. Mantı hamurunda da normal hamurlarda da açarken ilk başta bol unlarsanız çok daha güzel açılır, kolay açılır. Hamuru açarken de hep aynı yönden alırsanız daha yuvarlak bir hamur açabilirsiniz. Ve oklavayla sardığınız hamuru geriye çekerken bastırarak çekerseniz çok daha hamuru çok çabuk büyütebilirsiniz. Şimdi hamuru yuvarlak bir şekilde açtım. En sonunda yine küçük oklava ile uzunlamasına açmaya çalışıyorum ki kestiğimiz zaman kareler biraz daha düzgün olsun diye. Aynı bu şekilde. Şimdi hamuru mantı inceliğinde açtım. Benim şekilli bir bu şekilde bıçağım vardı. Onunla kesiyorum. Siz normal bıçakla da kesebilirsiniz. Şimdi hamuru büyük kareler halinde kesiyorum. Kenarlarında kalan küçük hamurları da kesinlikle ziyan etmeden hamurların arasına koyarak sarıyorum.
Şimdi sarmış olduğum hamurları fırın tepsisinin içine diziyorum. Orada bekleyecek onlar. Şimdi kare bir hamuru alıyorum. Kenarlarını kapatıyorum ve rulo halinde sarıp hepsini tepsiye koyuyorum. Siz isterseniz bunu sebzeli de yapabilirsiniz. Kıyma yerine içerisine farklı sebzeleri koyup aynı şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten mantı yapmaktan çok daha kolay ama mantı tadında bir yemek. Hazırlamış olduğum bütün hamurlar tepsinin içine diziyorum. Bu yemek 3 aşamalı demiştim. Şimdi alt tabanını yapacağız yemeğin. Bir tane orta boy soğanı yemeklik doğruyorum. Siz isterseniz burada soğan kullanmayabilirsiniz ama ben patatesler daha lezzetli olması için soğanı çok yakıştırıyorum. Şimdi 3 tane patatesi bu şekilde şekilli bıçakla kesiyorum ve tencereye 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Bu arada tencereyi önceden açıyorum, mutlaka ısıtıyorum. Ve doğramış olduğum yemeklik soğanları ilave ediyorum. Güzelce kavuruyorum. Kavurmuş olduğum soğanların içerisine bir silme yemek kaşığı domates salçasını ilave ediyorum ve hafif kavuruyorum. Şimdi bu aşamada bir çay kaşığı nane, kuru nane ilave ediyorum ve biraz su ilavesi yapıyorum. Salçayı açmak için yaklaşık 2 su bardağı kadar su ilave ettim. Şimdi kaynadıktan sonra üzerine patatesleri güzelce diziyorum. Burada patatesler alt tabanını oluşturuyor yemeğin. Çok fazla su doldurmuyoruz. Sadece patatesler suyun içerisinde kalıyor. Tuzunu ilave ediyorum. Ve şimdi hazırlamış olduğum hamurları patateslerin üzerine diziyorum. Tabii ki hamuru katladığım uç kısım altta kalıyor.
Öbür türlü yukarı denk gelirse açılabilir hamur kaynarken. Altına gelmesine dikkat edin. Hamurların hepsini dizdim. Kapağını kapatıyorum. Altını kısıyorum. Yaklaşık 25-30 dakika kadar bu şekilde pişiriyorum. Aklınızda soru işareti kalmaması adına söylüyorum. Sarmış olduğumuz bu mantılar altı kesinlikle hamur kalmıyor. Alt tabanında patates olduğu için suyu çekiyor ve çok güzel bir şekilde pişiyor. Şimdi hamuru kestiğim zaman da göreceksiniz. Eğer hamurlaşma olsa burada belli olur zaten. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kesiliyor. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden de haberdar olursunuz. Yepyeni farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.